Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Malatya yerel basın olarak Battalgazi'de bulunan Biray Grup İlaçlama ve Temizlik Şirketi'ne konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Osman Apo bulunmak. Osman Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz Nisa Hanım. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Bizler de çok iyiyiz, sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Ama ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Osman Apo kimdir?
Osman Apo kimdir? Osman Apo, ben Malatya doğumluyum. 40 yaşındayım. Ve 3 yıldır bu sektörün içindeyim. Aslında daha uzun süredir bu sektörün içindeyim. Ancak 3 yıldır kendi işletmemin sahibiyim. Ve Biray Grup Yönetim Kurulu Başkanıyım aynı zamanda.
Peki Osman Bey, Biray Grup'ta verdiğimiz hizmetler nelerdir? Burada neler yapıyoruz?
Biray Grup Malatya'nın hem temizlik hem ilaçlama veren şu an tek firması hali hazırda. Biz öncelikle ilaçlama ve dezenfekte hizmeti veriyoruz ve bunun yanı sıra bina temizliği, okul temizliği, ev temizliği, inşaat sonrası su depoları temizliği gibi temizlik sektörlerinde temizlik işi yapıyoruz. Ve aynı zamanda halı, koltuk yıkama işi bünyemize dahil temizlik hizmeti veriyoruz.
İzleyicilerimiz neden sizleri tercih etmeli Osman Bey?
Şimdi ben burada kalkıp diğer firmalar iyi ya da işte biz iyiyiz ya da diğerleri kötü falan demeyeceğim. Evet, diğer çalışma arkadaşlarımız da işinin ehli, belki yıllardır bu işi yapan arkadaşlarımız var. Birebir tanıştığımız insanlar var. Ha, Biray Grubu neden tercih etmeliler? Biray Grup daha genç, daha dinamik bir firmadır. Biray Grup biraz önce de bahsettiğim gibi, yani biz hadi sen gel çalış değil de önce alıyoruz, yetiştiriyoruz, profesyonel bir ekip ortaya çıkartıyoruz ve onlarla yola devam ediyoruz. Bu bir. İkincisi, Biray Grup hiçbir zaman para odaklı çalışmamıştır. Biray Grup gittiği yerde emek harcar, zaman harcar, yaptığı işin önce hakkını verir, müşterisini memnun eder, ondan sonra parasını talep eder.
Yani bu yüzden bence Biray Grubu tercih etmeliler.
Bu vermiş olduğunuz bilgiler için size çok teşekkür ediyorum. Hem Malatya halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum Osman Bey.
Çok teşekkür ederim Nisa Hanım. Size ve ekibinize. Geldiğiniz için sağ olun. Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Bizler teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İşimin uzmanıyım.